Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir Market haftanın yıldızlarını incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler bugün yani on sekiz Ocak tarihinde başladı ve yirmi dört Ocak akşamına kadar geçerli olacak. Videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Doğuş Çay markasının bir kilogramlık çayları var. Bakalım, Karadeniz siyah filiz çayıymış bunlar. Fiyatları da yüz doksan beş liradan yüz yetmiş beş liraya inmiş. Burada ise Çerezya markasının kokteyl kuru yemişleri var. yüz elli gram ve fiyatı da yetmiş altı liradan altmış yedi lira elli kuruşa inmiş. Ülker Petibör bisküviler. Bunlar üçlü paket. Toplamda dört yüz elli gram ve fiyatı kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya inmiş. Öncü markasının bin altı yüz elli gramlık domates salçaları da indirime girmiş. Fiyatları da yüz otuz altı lira doksan kuruştan yüz dokuz liraya inmiş. Aşağı tarafa geçelim. Burada Mistral markasının mutfak havluları var. Bayağı bir büyükmüş. bir kilogram. Yani on tane ruloya eşit. Fiyatı da yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya inmiş. Hemen yan tarafında Rinso markasının sıvı deterjanları var. Renkler için aloe veralıymış bu. Bir de şöyle argan özlü olanı var. Bu da renkler için. üç litre elli yıkamalık ve fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruştan yüz yetmiş beş liraya inmiş. Ve burada Ülker markasının kakaolu fındık kremaları var. beş yüz gram ve fiyatları doksan iki liradan yetmiş beş liraya iniyor.
Onlar gaspiyeri.
Eti Tutku çikolata dolgulu bisküvilerin fiyatları da on yedi liradan on üç lira elli kuruşa indi. Şimdi de peynirlerdeki indirimleri geçelim. Kaanlar markasının bir kilogramlık taze beyaz peynirleri indirime girmiş. Az yağlı peynirmiş bunlar. Fiyatı da yüz otuz beş liradan yüz on beş liraya inmiş. Bu hafta A yüz bir marketlerde Pınar markasının birçok ürünü indirime girdi. İlk olarak peynirine bakalım. Süzme peynirler var indirime giren. bir kilogram ve az yağlı. Fiyatı da yüz elli beş liradan yüz yirmi beş liraya indi. Ve bir de iki yüz elli gramlık süzme beyaz peynirleri indirimde. Bunlar da tam yağlıymış. Az öncekiler az yağlıydı. Fiyatları da elli yedi liradan kırk beş liraya inmiş. Ve yüz seksen gramlık labne peynirleri de indirime girmiş. Tam yağlı bir peynir fiyatı da kırk dokuz lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve yine yüz seksen gramlık bir peynir çeşidi. Bu da tam yağlı taze beyaz peynir. Sürülebilir peynir. Fiyatı da elli liradan kırk liraya inmiş. Ve yine gördüğünüz gibi Pınar markasının bir peynir çeşidi indirimde. Bu da tam yağlı beyaz peynir. sekiz yüz grammış. Fiyatı da iki yüz yirmi sekiz liradan yüz seksen beş liraya inmiş.
Burada ise Pınar markasının yüz seksen mililitrlik sütleri var. Hem aromalı sütler indirimde hem de sade sütler indirimde. Şöyle bakalım. Tam yağlı iki yüz mililitrlik sütler indirime girmiş. Fiyatı da on üç liradan on lira yirmi beş kuruşa inmiş. Aromalı sütlere bakalım. Pınar Küdo muzlu sütler. Şöyle karamelli olanları da var. Aşağıda da şöyle çikolatalı olanları var. Bunların fiyatları ise on iki lira elli kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve Pınar markasının yoğurdu da indirime girmiş. iki kilogramlık gördüğünüz gibi. İçerisinde yüzde bir buçuk süt yağı var. Fiyatı da yüz beş liradan seksen beş liraya inmiş. Ve yine Pınar markasının ürünlerinden devam ediyoruz. Burada hindi kokteyl sosisler var. yüz yetmiş gram. Fiyatları da kırk altı liradan otuz yedi lira elli kuruşa inmiş. Burada ise hindi salamlar var. Pınar aç bitir. yetmiş gram ve fiyatı yirmi altı liradan yirmi liraya inmiş. Pınar markasının son ürünü burada hindi büfe salamlar var. Bunlar da sanırım beş yüz gram, bir bakalım. Evet, beş yüz gramlık salamlar. Fiyatı da altmış beş liradan elli beş liraya inmiş. Ve A yüz bir marketlerdeki erkek iç çamaşırları da indirime girmiş. Fiyatları da elli iki lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruşa inmiş. Ve burada da Gillette markasının tıraş bıçakları var. Üçlü paket fiyatı da yüz yetmiş beş liradan yüz yirmi beş liraya inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.